Herkese selam millet, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gün kaldığımız oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ve bu güncellemeyle artık balık tutabileceğiz. Yani balık güncellemesi geldi. Bugün sizlerle birlikte bu yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bakarak güncellemeye puanlayacağız. Hemen size ilk başta güncelleme gelen şeyleri göstereyim. İşte burada yeni başarımlarımız geldi. Mesela oltayı max seviye yap, bin tane balık tut. Bütün balık indeksini topla. İşte oyunda indeks mantığı geldi artık. Balıklar indeksi olacak. Oyuna girerken gösteririz. Ve şu anda sağda bir tane ödüller kısmı var ama oraya basınca eskiden kalan işte mobilya vardı ya eskiden kış güncellemesinde. İşte şu gene bin tane balık tutunca ne bu şezlongu verecek işte. Bu da güzel bir tane balık yani akvaryumu var. İlk olarak bu geldi. Yeni görevler geldi ve sınıflar geldi. Yeni sınıflar arasından Primat Mac, bir flamethrower galiba yani. Ateş adam. Bir tane bu gelmedi mi? Gelmedi galiba. Bu zaten vardı. Evet, bir tane klas gelmiş. O da Primac ama çok pahalı yani altı yüz elmas. Ben bunu vermek yerine gidip Cyborg alayım yani. Cyborg daha iyi. Yani kat kat iyi hatta. Ben de şu an uzaylı klası var yani benim param yetmez. Neyse ben boş verelim, oyuna başlayalım. İşte bakın şurada yeni başarımlar geldi. Burada bunların resimleri değişmiş ha. Fark ettiniz mi? Bakın hepsi değişmiş. E, işte eski kış güncellemesinden kalan bu da var. Neyse hemen başlayalım, uzatmayalım. Çık, bundan çık. Yani bir yalnız girelim güncellemeyi bir güzelce bir anlayalım. Ya bence güncelleme güzeldi yani. Amacımız bu arada doksan dokuz gün hayatta kalmak değil, güncellemeyi göstereceğim. E, size max seviye oltayı falan göstereceğim işte. Elimden geldiğince balıkları göstereceğim. İlk olarak bir odun toplayalım. Bu arada ben uzaylı klasıyım. Ya benim elmasım bunu etti. Ama şu ağaca kıralım. Oyunun sesi gitti onun. Heh, geldi. Ha, şunu kıralım bir. Şunu topla. Bu arada arkadaşlar e, size bir iki tane taktik vereyim. Bu odunları nasıl diyeyim yani. Bu şu tohumu saklayın bir. Bunları hemen atıp bir tane harita yapıyorsunuz ve oyundaki kömürü alıp hemen bu fidanla birlikte destekleyebiliyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? İlk seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Hemen kömür bulayım. Kömür yokmuş. Bunları yakarız artık.
Kömür yok olmuş şansımıza. Bunu yakıp yetmezse o fidanı da koyacağız yani. Ve yetti ya, bunu ekelim. Bu fidanları ekmek çok önemli bu oyunda. Yakınızda bir tane eski ağaç olması iyi oluyor. Şunu aldık ve hemen balık işte gösteriyordu olta olarak. Hemen şöyle gidiyoruz. Ve burada yeni bir balıkçı dükkanımız var. Bu eskiden başka bir yerde yani boş bir artık balık oltaları falan var. Hemen şöyle bir alalım bir tanesini. Oldu diyor. Şuradaki hemen demirimi. Bu da upgrade edebiliyoruz oltayı ama aşağıda level bir yani. On, bunun seviyesi ve bunu artırmak gerekiyor. Hemen işte böyle yuvarlak olan yere atıyoruz. Attık. Bakın şimdi birazdan sağda bir mini game gelecek. Bekliyoruz. Şunu atalım. Şuraya atalım. Aha, bekliyoruz şu an. Ha, geldi bakın. Sağda mini game geldi ve bunu yapınca artık balığımız hazırdır. Mac. İşte şurada da indeksimiz var. Balık indeksini tamamlayın diyor ya. İşte o da bu. İlk balığımız. Hemen şöyle gidip bir kamp ateşimize gidelim. Bir topladıklarımızı koyalım. Sonra bakarız yani. Sizin bu arada bayağı bir toplayacağım. Oltayı falan max seviyeye yapmaya çalışacağım. Şuradan kömürümüzü alalım. Mükemmel. Şurada. Aa, buradan almak oluyor. Buradan balıkları çalabiliyor muyuz? Gerçekten çalınmıyor ama. Çalıştım ama çalınmıyormuş. Çalınsa ne güzel olur. Sınırsız yemek kaynağı gibi. Hemen şunları ilk önce böyle koyalım. Hemen şöyle kömür koyalım. Ve balık şimdi böyle görünüyor ve iki açlık oluyor. Bakalım. Neyse bunu. Balık tutmaya devam edelim. Oltayı falan yükseltmek de gördünüz mü? Aşağıdaki olta artık birazcık ilerledi. Yani level bir değil. Level. Aha, zor balık geldi. Kaçtı oğlum. İşte böyle sağda bir bar var görüyorsunuz. Zor balık gelince o yakalamamız gerekiyor. Tutturmamız gerekiyor. Ben bayağı balık tutacağım. Bakalım başka bir farklı bir balık gelecek mi? Ama zor yani farklı bir balık gelmesi. Daha iyi oltalar olsa daha yüksek şans olabilir yani. Ben de böyle ilk defa bakıyorum yani güncellemeye. Geyik ilk gecede saldırmıyor, o yüzden problem yok. Kanka tam ortaya atınca iyi geliyor, yoksa gelmiyor. Hop hop. Tutturduk. Ben bayağı bir mesai yapacağım galiba. En zor nereden atabiliyoruz? Dur bir dakika. Şuraya atarsak. Oha, buradan bile tutturuyoruz onu.
Dur bakalım, hemen şöyle attık bakalım. Aha, gelecek mi buradan? Bence gelen değil. Evet, tahmin ettiğim gibi gelmiyor. İlla yakından atacaksınız ama. Yani olta bozuldu. Ha, gördünüz mü? Uzakta atınca gelmiyor ama. Hop. Hep aynı balıklar geliyor. Birazcık farklılık katın oyuna. Mesela şöyle dalga bir yok. Geç mi gelecek şimdi? Evet, gelmiyor. Geliyor mu, yok. Balıkları toplayıp hemen gidelim buradan. Zaten bir şey gelmiyor. Arabacım. Kurt. Lan nerede bu kurt? Hileli kurt. Kurt. Bana saldırmadım az önce. Siz de gördünüz ama yok oldu. Kurt iki dakika görmez oldu. Neyse, tavşan ayağı istiyor. Ben Türk tüccarına verelim de. Kanka kaç tane tavşan öldüreceğim şimdi? Aha, bu olmadı. Kanka yok. Aa, bana saldıran kurt. Koşamıyorum oğlum, silahın enerjisi bittiği için. Kanka bir beni salır mısın? Ha. Tavşan buldum. Allah'ım yarabbim, kurt arabada. Gel lan. Senin derine ihtiyacım var benim. Kanka kurttan bile hiçbir şey çıkmıyor. Kanka bir tavşan yok mu? Tavşanlar cennete düştü. Bundan çıkmadı. Artık sen de çıksın ya. Tavşan bana fake atıyor. Sonunda be. Yarım saattir tavşanlar tavşanlar hiçbirine çıkmıyor. Evet, şunu tüccarımıza verelim de iyi bir çanta alalım. E ben her zaman iyi çanta alıyorum, sonra gidiyorum. Geri kalanına gerek yok. Şurada bir tane gölet var, orada balık yok. Böyle işaret alıyor işte daire bir şekilde. Ben yak balık yakalayınca işte siz görüyordunuz. Balık tutunca yani. Güncelleme çok fazla bir şey gelmedi ama. Ya ben size son seviyeleri göstermeye çalışacağım yani bayağı bir. Şunu toplayıp gidiyorum. Saygılar abi. Kanka kurtu taradım oğlum. Kurt ne olduğunu şaşırdı. Başa gidelim bu arada. Bu da bizim hiçbir şey ilgilenmiyor. Kanka ben balıklarını ben bulacağım işte. Yeniden geldi balık tutmaya. Hemen gidelim işte. Şunları bir koyalım. Balıklarımızı yiyelim böyle. Bunların hepsini alarak gidelim artık balık tutmaya. Neyse, bana iyi zamanlar dileyin. Ben bayağı balık tutacağım. İşte ne olursa işte. Hop.
Evet işte böyle tutacağım. Bay bay. Arkadaşlar hayır geri geldi. Oğlum bir video kaydını açayım dedim ama hemen geldi oğlum. Hemen fırsat buldukça geliyor. Kanka ateş söndü oğlum, ben ne yapıyorum? Ben şöyle bir ağaç kırayım. Hemen size göstereceğim yani çok farklı balık tuttum yani. Video kaydına değildim ama son anda açtım. Yani yakaladığım yeri göstermeyeceğim ama yani nasıl diyeyim. Yani yakaladım işte ne diyeceğim. Dur bir dakika. Ben şundan bıktım. Bir hemen şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Ya bu üç malzeme gerçekten kritik malzemeler. Şunu yatağa aç. Şunu koy. yirmi beş saniye. Hemen şöyle balığı göstereyim. İşte çok farklı bir balık. Kırmızı yani. Salmon bu ismi. Ben şöyle göstereyim size indeksten. Şurada balık. İkinci seviye balık yani. Neyse ben, ben devam edeyim. Şunu çıkartayım. Ve balığı. Neyse gelmiyor. Görüşürüz. Abi Kanka neyse ben bir balık tutmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bayağı bir ben olta yaptım. Sizlerle birlikte ikinci seviyeye geçiyoruz. Ama biz son iki üç defa balık tuttuğumuz zaman oltamız galiba bu son. İşte bunu oğlum. Ha. Eğer bunu yaparsak artık oltamız galiba ikinci seviye olacak. Hayır, bir tane daha gerekiyor. Ve bu son. Bu arada arkadaşlar başka bir yerde balık tutmak olmuyor yani. Mutlak şöyle bir yer olmalı. Ve işte diyor ki ready for upgrade diyor. Yani ki oltanız artık max seviye. Artık hazır yani upgrade. Hemen şunu koyuyoruz. Ve artık oltamız ikinci seviye oluyor. Ve ikinci seviyede bayağı bir güzel yani. Birinci seviye şöyle. İkincisi böyle. Güzel yani bence. Good oldu ismi. Ne farkı var hiç bilmiyorum. <laughs> Bu ne? Hop tek hop tek. Çok iyi oldu oğlum. Bir tane oyuncak var diye ismi. Neyse boş ver. Bana iyi mesailer. Görüşürüz. Boltanın şimdi ne özelliği var yani. Ben hiçbir şey anlamadım. Hala aynı yani. Evet, neyse.
Evet arkadaşlar, şu anda oltamız üçüncü seviye olacak. Ve son seviye üçüncü seviye bu arada. Hemen şöyle şu balığı yakaladıktan sonra artık üçüncü seviye yapabiliriz oltamızı. Hemen şöyle gelip şu oltayı da upgrade dedikten sonra ikinci seviye böyle ve üçüncü seviye max seviye. Ve sağda da görüyorsunuz ödül de verdi. Hemen size oyun içinden de başarımı göstereceğim bu arada. Üçüncü seviye olta da şöyle. Şöyle atıp göstereyim. Yani ikinci seviyenin birinci seviye arasında hiçbir fark yok. Ama yani bazı zor balıklar var. Yani mesela şu kırmızı zor geliyor ya. İşte o daha kolay yani tutması. Hemen şöyle yakaladığım balıkları göstereyim size. Şu kadar da balık yakaladım. Şu üçüncü seviye için bu kadar balık yakaladık. Baksanıza. Şu de details de var ya, money talk var ya, aynı öyle oldu. Hemen şunları da hemen yedikten sonra üçüncü seviye bir artık bitti. Ama işte on üçe başarımını göstereyim hemen isterseniz. Evet arkadaşlar, on üçte başarımız işte böyle. Hemen şöyle isterseniz başarımlar hemen. Alım dört elmas veriyor. Çok iyi. Ve tam seksen bir tane balık tutmuşum. İşte on dokuz tane tutarsam işte bu sandalyeyi alacağım. İsterseniz hemen ben bunu bir shorts videosu yaparak göstereyim size. Sandalyeye falan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ka- kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.